Denizaltı olabilir, insansız sualtı araçları olabilir, dalgıç nakil vasıtaları olabilir ve hatta dalgıçlar olabilir.
Dalgıçlar. Dalgıçların kendisi.
Bunlara karşı tesislerimizi, ortamlarımızı, platformlarımızı korumak için geliştirdiğimiz bir sistemdir. Bu tabii tek başına bir hazır sistem gibi değerlendirmemek lazım. Neden? Çünkü doğaya karşı, doğaya göre adapte edilmesi gereken, biraz böyle terzilik yapılması gereken bir sistem gibi değerlendirebiliriz.
Kullanıcıya özel çözümler üretilmesi gereken bir.
Kesinlikle. Dediğiniz gibi özellikle bu Rusya-Ukrayna savaşında karşımıza çıktı ki sadece havadaki insansız sistemler değil, su üstü ve su altındaki insansız sistemler de tesisler için, platformlar için ciddi bir tehdit oluşturmaya başladılar.
Evet, İDEF iki bin yirmi beş fuarındayız, METEKSAN standındayız ve Metin Bey burada, e, Meteksan'dan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Metin Bey. Burada önümüzde SUVDES konsepti duruyor. SUVDES nedir acaba?
Evet.
Bize açıklayabilir misiniz?
E, SUVDES ilk defa İDEF iki bin yirmi beşte lansmanını yaptığımız, tanıtımını yaptığımız bir konseptimiz. Sivil ve askeri kritik tesislerin güvenliği için geliştirdiğimiz bir e, komple e, sonar sistemi. Su altı güvenliği için geliştirdiğimiz bir sonar sistemimiz. Nedir SUVDES? SUVDES'te aslında gerek e, askeri tesisler, gerek e, pe-, e, offshore petrol platformları, gerek kritik sivil tesisler, gerek e, boğaz geçişleri, e, liman girişleri gibi e, tesislerimizde su altından gelebilecek tehditlere karşı. Nedir bu tehditler? Denizaltı olabilir, insansız sualtı araçları olabilir, dalgıç nakil vasıtaları olabilir e, ve hatta dalgıçlar olabilir.
Dalgıçlar. Dalgıçların kendisi.
Bunlara karşı tesislerimizi, ortamlarımızı, platformlarımızı korumak için geliştirdiğimiz bir sistemdir. Şu anda geliştirmesi tamamlanmış ve sahada test edilmiş, onaylanmış bir sistemimizle karşınızdayız. Bu tabii tek başına bir hazır sistem gibi değerlendirmemek lazım. Neden? Çünkü doğaya karşı, doğaya göre adapte edilmesi gereken, biraz böyle terzilik yapılması gereken bir sistem gibi değerlendirebiliriz.
Kullanıcıya özel çözümler üretilmesi gereken bir.
Kesinlikle kullanıcının ilgili sahayla alakalı e, gereksinimlerini alıp kullanıcıyla beraber onların talepleri doğrultusunda onların ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde biz sistem çözümümüzü onlara sunmaya hazırız. Bu şekilde sistemimizi geliştirebiliyoruz.
Peki SUVDES konseptinde ben burada özellikle insansız deniz araçlarını da görüyorum. İnsansız deniz araçlarında dalgıçlar da siz zaten altını daha demin çizdiniz. Bu insansız deniz aracı tehdidi önümüzdeki dönemde artacak gibi duruyor.
Evet.
Buraya özel olarak mı çalışıyorsunuz? Nasıl bir e, düşünceniz var konsept olarak?
Dediğiniz gibi özellikle bu Rusya-Ukrayna savaşında karşımıza çıktı ki sadece havadaki insansız sistemler değil, su üstü ve su altındaki insansız sistemler de tesisler için, platformlar için ciddi bir tehdit oluşturmaya başladılar. Biz de burada geliştirdiğimiz sistemle yüksek çözünürlükle farklı boyutlardaki platformları, farklı boyutlardaki tehditleri algılayıp ona uygun çözümler geliştirebiliyoruz. Algoritmalarımızda yapay destek, yapay zeka destekli bir şekilde tespit, takip ve alarm üretecek şekilde, sensörleri birbiriyle entegre çalıştıracak şekilde E, tek bir komuta kontrol merkezinden gelen tehditleri algılayıp kullanıcıya, e, operatöre alarm vererek uyarıyı sağlıyoruz. Buralarda da dediğiniz gibi özellikle insansız platformların, sualtı platformlarının gelişmesiyle bizim de buradaki tehdit algımız farklı bir yöne doğru kaymaya başladı. Oraya özel olarak da algoritmalarımızı odaklamış durumdayız.
Peki Metin Bey, burada şunu merak ediyorum. Bu sistem dediniz doğrulandı, test edildi diyorsunuz. Türkiye'de şu an kurulu bir sistem var mı ya da yurt dışında?
Türkiye'de kurulu bir sistemimiz var. Bunları da devam ettirmek istiyoruz. Deniz kuvvetlerimizin veya Türk sivil platform veya saha sahibi firma, firmalarımızın, kurumlarımızın temasındayız.
Stratejik,
Onlarla birlikte geliştireceğimiz sistemlerle bunu daha da iler, ileriye götürmek istiyoruz.
özellikle stratejik bölgeler için çok kritik bir ürün.
Kesinlikle. Stratejik tesisler hepimiz için aşikar ki bizim geleceğimiz olan tesisler. Biz buraları korumak için elimizden gelen altyapıyı, desteği sağlamaya çalışıyoruz. Su altı tarafındaki korumalarla alakalı olarak.
Çok teşekkür ederiz Metin Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.